Merhaba, bugün sizlerle ChatGPT'nin Canvas özelliğini inceleyelim. ChatGPT'nin Canvas özelliği ile düzenlenebilir belgeler oluşturmak oldukça kolay. Ödevler, makaleler, projeler, kod yazma veya web tasarımı alanında içerikler tasarlamak için ChatGPT'nin Canvas özelliğini kullanabiliriz. Evet, Canvas özelliği nasıl çalışıyor birlikte bakalım. Artı butonuna tıklıyoruz. En altta bulunan daha fazla alanından Canvas'ı seçiyoruz ve ChatGPT'ye yaptırmak istediğimiz dosya ile ilgili bilgiyi veriyoruz. Evet, burada 7. sınıf oran orantı konusu ile ilgili öncelikle konu anlatımı, sonrasında örnek problem çözümleri ve öğrencilerin çözeceği soru örneklerini hazırlar mısın şeklinde bir istem oluşturduk. Evet, ChatGPT bizim için düzenlenebilir bir belge oluşturuyor. Bakın, oran orantının tanımını yaptı, orantının tanımını yaptı, orantı çeşitleri, örnek problem çözümleri. Öğrenciler için soru örnekleri olarak da 5 soruluk bir soru alanı oluşturdu. Şimdi bakın, biz burada oluşturduğu belgeyi direkt olarak kopyalayabiliriz ya da en önemli özelliği düzenle ile bunun içerisinde değişiklikler yapabiliriz. Düzenleme sayfası açıldıktan sonra bakın, ChatGPT ile mesajlaşacağımız alan sol tarafta, belgemiz ise sağ tarafta görüntülenmektedir. Belge üzerinde yazıların yanına geldiğimizde bakın burada artı ikonu çıkıyor ve biz buralarda değişiklik yapabiliriz. Mesela şuradaki örneği değiştirmesini isteyelim. Evet, bu örneğin üzerine geliyoruz. Bu örneği elma örneğiyle değiştirir misin diyelim. Öğrenci örneğini bir sepette 12 yeşil elma ve 18 kırmızı elma vardır şeklinde bizim için değiştirmiş oldu. Biz yine bakın bu tarafta mesajlaşabildiğimiz gibi bu tarafta da dosyamızı düzenleyebiliyoruz. Mesela orantının tanımını daha detaylı vermesini isteyelim. Evet, yine buradaki artı butonuna geliyorum. Daha detaylı bir tanım oluşturur musun diyelim. Evet, bakın az önce bir cümlelik olan orantının tanımını daha detaylı bir tanım haline getirdi. Yine aşağıya doğru inelim. Örnek problem çözümlerimiz var. Burada da mesela çözümü daha detaylı açıklamasını isteyelim. Çözümü daha detaylı bir şekilde açıklamasını istedik. Evet, bakın bizim için çözümü şu an daha detaylı bir hale getirdi. En altta da öğrenci sorularından 5 tane oluşturmuştu. Burada da diyelim ki soru sayısını 10'a çıkarır mısın diyelim.
Bizim için soru sayısını 10'a çıkarttı. Evet, gördüğünüz gibi Canvas özelliğiyle belgeleri düzenlemek aslında çok daha kolay. Belgenizi düzenlediniz. Belge düzenlemenizi tamamladıktan sonra çarpıya basıyoruz ve yine ana ekranımıza geri dönüyoruz. Burada bakın, bu yazıları direkt olarak kopyalayabileceğiniz gibi indir butonuna bastığınızda bunu bir Microsoft belgesi, Word belgesi, PDF dosyası ya da bir Markdown belgesi olarak indirebilirsiniz. Biz bunu bir Word belgesi olarak indirelim. Evet, bakın oran orantı 7. sınıf dokümanı olarak indirdi. Evet, şöyle düzenlemeyi etkinleştir dedik. Bakın bir Word belgesi içerisinde artık düzenlemelerimizi yapıp bu dosyayı öğrencilerimizle paylaşabiliriz. Canvas özelliğini Google'ın yapay zeka aracı olan Gemini üzerinde de deneyelim. Araçlardan Canvas öğesini seçiyoruz ve istemimizi buraya yapıştırıyoruz. Gemini bizim için verdiğimiz konuyla ilgili düzenlenebilir bir dosya oluşturdu. Bakın şu alt kısımda bulunan metnin uzunluğunu değiştirebileceğimiz, tonu değiştirebileceğimiz ya da düzenleme önerebileceğimiz butonları aktif olarak kullanabiliriz. Üst kısımda bulunan paylaş ve dışa aktar butonu ile dokümanımızı diğer kişileriyle verilen bağlantıyı kullanarak paylaşabiliriz ya da dokümanımızı Google Dokümanlar içerisine aktarabiliriz. Bir de Notebook LM'de karşımıza çıkan test, infografik, bilgi kartları ve sesli özet gibi özellikler Gemini içerisine de aktarılmış. Örneğin burada bir test oluşturmasını isteyelim. Gemini hızlı bir şekilde bizim için 10 soruluk bir test oluşturdu. 10 soruluk oluşturduğu test dosyasını Canvas'ı paylaş butonu ile oluşturulan bağlantıyı kopyalayarak öğrencilerimizle paylaşabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi 10 soruluk bir testi buraya aktardı. Bu kısımdan hem oluşturduğu test dosyasına hem de daha önce konu anlatımı için oluşturduğumuz oran orantıyla ilgili Canvas dosyasının ikisine de erişim sağlayabiliriz. Hem ChatGPT'de hem de Gemini üzerinde Canvas özelliğinin nasıl kullanılabileceğini görmüş olduk. Eğitim öğretim yolculuğunuzda yapay zekanın gücünü keşfedin. İzlediğiniz için teşekkürler.